Merhaba kızlar. Ne yapıyoruz bugün?
Yapıyorum.
Kızlar bugün kum boyama yapacakmışlar.
Ama açamıyorum. Yardım edeyim mi?
Tamam, Ece sana yardım etsin. Resimlerinize bakayım önce. Bir resimlerinizi gösterin bakayım bana. Aa, Ece şu çocuğu yapacak. Ay, Cemre de kız yapacakmış. Çok güzelmiş resimleriniz.
Aslında biz değiştik.
Değiştirdiniz mi? He, başkaydı demek.
Şimdi biraz dur. Biraz biraz.
Şöyle neler var? Evet, böyle renkli renkli kumları var. Şimdi bunları kürdanla çıkaracaklar, değil mi?
Ama bunu çıkar.
Bakalım şimdi önce bir Ece göstersin. Nasıl çıkarılıyor Ecre? Nereden başlıyorsun? Ay, bence oradan başlamasaydın keşke. Ecre. Zor bence orası. Mesela evet, gözlüğünden başlayabilirsin. Gözlüğünden başla bakalım. Nasıl çıkartıyorsun? Bir bakalım şöyle.
Evet. Ama çıkartamıyorum. Şuradan başlayacağım.
Evet Ece. İlk neresini yapıyorsun bakalım? Evet, Ece önce gözlüğünü çıkartıyor.
Sen açar mısın buradan? Ne?
Ee, seninkini ben mi çıkartayım?
Evet.
Evet, Cemre çıkartamamış, bana verdi. Cemre'ninki böyle.
Ama bunu,
O zaman Cemre ben seninkini çıkartayım.
ama sen bunu da çıkar.
Sonra kumları sen dökersin, tamam mı?
Ama bunu da açamıyorum.
Bunları tek tek ayıralım. Tamam mı? Ondan sonra tekrar gösterelim.
Ben yapıyorum.
Hı. Evet, bakın Cem, Ece şöyle çıkardı. Buralar böyle yapışkan. Kumlardan dökünce yapışacak.
Evet.
Ece'ninkini açtım ben. Şimdi Ece böyle döküyor bakın. Hepsini dök Ece böyle yavaş yavaş. <gasps> Yavaş yavaş dök anneciğim.
Dağıtacağım onları.
Dağıtacak mısın? He.
Aslında zaten böyle yapıyor.
Evet, Ece şimdi döktü. Böyle dağıtacak onları, yapıştıracak resmin üstüne. Yap bakalım Ece. Hmm. Ya ne kadar değişik. Değil mi Ece?
Evet, de.
Evet, seninkini de bekle. Birazdan ablan yapsın. Sonra ben seninkini çıkartacağım. Sen dökeceksin, tamam mı? Önce bir ablan deneme yapsın. Bakalım nasıl olacak. Evet, bakın şöyle. Ece döktü. Yapışkanlı yerlerin üstüne yayıyor. Evet, hepsini yaptın mı Ece? Evet, şimdi Cemre'ninkini de ben açtım.
Şöyle dağıt.
O da güneşi yapıyor. Evet.
Sonra bunun içine dağıtacağım.
Evet, güneşi yapıyor Cemre de. Aferin Cemre sana. Ece sen şimdi nesini yapacaksın peki? Şimdi neresini yapacaksın?
Şimdi saçını yapacağım.
Ama ben atamayacağım. Ben atamayacağım.
Saçını mesela.
Ne yapacaksın anneciğim?
Atamayacağım.
Atamayacak mısın? Dur ben sana yardım edeyim, bekle. Ece şimdi çocuğun saçını yapacakmış.
Açıyor. Açacak. Çocuğun saçını boyayacak.
Aa, dökülmüyor.
Şurasını da aç Ececiğim. Bak burası da saçı sayılıyor çünkü.
Dökülmüyor yap. Ama,
Evet. Çok güzel yapmışsın sen güneşi.
ama dökmüyor.
Şimdi ablan saçını yapsın. Sonra senin kızının şapkasını yapalım Cemre.
Hayır, hayır bunun ama saçını pembe renk yapacağım.
Saçını pembe mi yapacaksın? Tamam. O zaman Ecre saçını sarı yapıyor. Hmm. Çok güzel. Sarı saçlı bir erkek olacak bu galiba, değil mi Ecre?
Hayır kız.
Bu kız mı? Ama erkeğe benziyor.
Ama bu da kız.
Evet, Cemre'ninki kız, saçları örgülü.
Evet ama evet.
Ece'ninki sarı saçlı.
Evet.
Evet, Ece saçını boyadı. Şöyle kalanları kaseye boşaltıyoruz. Dur anneciğim, şöyle yapalım. Evet. Şimdi sıra Cemre'ninkinde, pembe saç yapacakmış.
Şimdi de saç. Ben açayım.
Ece de böyle pembe saçı açıyor. Açsın. Cemre pembe saç yapacakmış kızınınkini. Ece ne zamandır anne kum boyama yapalım, kum boyama yapalım diye diye en son aldık. Kum boyama yapıyoruz.
Ama bunlardan çok sevdim.
Sevdin mi anneciğim?
Evet.
O zaman bir kere daha alırız. Yine yaparız.
Evet.
Değişik modeller alırız.
Şimdi
Değişik resimler alırız. Öyle yaparız.
ama
Arkadaşlar da yapsın değil mi? Çok eğlenceli.
evet ama arkadaşlar
Evet. Siz de alın. Bizimle beraber kum boyama yapın.
yarın alırsınız.
Evet. Siz de alın. Beraber kum boyama yapalım. Bakayım Ece çıkartıyor. Şöyle. Saç olacak ya.
Evet.
Evet. Şapkasını ne renk yapacaksın?
Eşya.
Siyah şapka yapacakmış. Değil mi bakalım? Hmm, evet. Bence saçı Ece orası da.
Hayır anne.
Hmm, e, tamam. Evet, pembe saç yapıyor. Cemre bakın şöyle dağıtıyorsunuz kumları.
Hı?
Yapışıyor. Sonra saçları pembe olacak.
Siz de benim aynısından alın.
Aynısından alacakmışsınız siz de. <laughs> Bakın çok güzel oldu ya.
Ama Ece'nin aynısından da.
Şöyle pembe pembe oluyor baksanıza.
Şimdi, şimdi şarkını en siyah yapacağım.
Tamam, şimdi sıra Ece'ninkinde. Ece sen şimdi neresini yapacaksın?
Tabii ki çiçekleri.
Evet, Ece çiçekleri yapacakmış. Şimdi çiçekleri çıkaracak.
Çiçekleri.
Sen neresini yapmak istiyorsun?
Şunu ama siyah yapacağım.
Şapkasını. Tamam. Tamam, ben seninkinin şapkasını çıkartayım o zaman, olur mu?
Allah.
Getir ver bana. Evet, ben Cemre'ninkinin şapkasını hazırladım. O şimdi şapkasını yapıyor. Ece sen, Ece de çiçeklerin ortalarını hazırlamış. Çiçeklerin ortalarını yapacak. Hadi bakalım. Evet, şöyle Cemre de şapkasını yapıyor.
Böyle.
Oo, çok güzel oldu.
Siyah şapka. Evet dur bak şöyle yapalım Cemre. Bir dakika şöyle birazcık şöyle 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 yapalım. Dur. Dur yardım edeyim ben sana. Evet ben Cemre'ye biraz yardım ettim.
Evet.
Şapkasını da şöyle siyah yaptık.
Ama şunu, şunu da beyaz yap.
Çok güzel. Şimdi tavşanı mı yapacaksın?
Evet, şunu beyaz yapacağım. Beyaz açsam.
Evet çiçeklerin ortasını siyah yaptı Ecre.
Anne açacağım.
Dur şimdi iyice böyle böyle yapalım. Onları iyice dağıt Cemre. Evet iyice dağıt. Kollarına, bacaklarına, her yerine güzel gelsin. Evet.
Oldu.
Oldu. Şimdi bunu böyle şöyle dökeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Ay tavşanımız beyaz olmuş.
Ama da
Gözü gitmiş Cemre. <laughs> Nerede gözü? Boyarken gözü gitmiş. Neyse oraya bir tane göz yaparız biz. Ecre de çiçeklerin yapraklarını çıkartıyor.
anne.
Rengarenk yapacakmış.
Hayır benim şimdi en yüzünü yapacağım.
Rengarenk yapmayacak mısın? Evet renge.
Yüzünü de en böyle yapacağım.
Evet rengarenk.
Yüzünü böyle yapmak istiyorum. Yüzünü yapacağım şimdi.
Yüzünü turuncu mu yapacaksın?
Evet. Şimdi de yüzünü turuncu yapacağım.
Hmm, Cemre yüzünü turuncu yapacakmış.
Yes.
Turuncu kız olacak. Cemre'ninkini ben çıkardım. Şimdi Cemre turuncu yüz yapacak. Kim Cemre? Göremedim.
Ben de çiçekli rengarenk yapacağım arkadaşlar.
Ecre de rengarenk yapacak böyle. Birleştirdiğimiz kumlardan rengarenk çiçekler yapacakmış. Bakayım Cemre nasıl yüz yaptın?
Oldu.
Evet şöyle yardım edeyim sana azıcık.
Oldu. Galiba oldu.
Evet onu şöyle boşaltalım. Dur ablan yap. Şöyle tek tek hepsini döküyor. Rengarenk yapacak şimdi onları. Çok güzel oluyor baksanıza ya. Aa, ben hiç böyle beklemiyordum. Çok güzel oluyormuş Ecre Hüma. <laughs> Turuncu yüzlü bir kız oldu bu ya. Baksanıza.
Şimdi de
İle şu boynunu da yapalım Cemre turuncu.
hayır, hayır, elini böyle yapacağım.
Evet Cemre elleriyle boynunu da yaptı kızın.
Ama
Mor yapmak istiyormuş Cemre.
evet, şimdi
Ecre de ağzını yapacak. Kırmızı mı yapacaksın?
evet. Tamam.
Senin de pantolonunu kırmızı yapalım Cemre. Mor üst, pantolonu da kırmızı olsun.
Evet.
Ece de kırmızı, ağzını kırmızı. Ece çok güzel yapıyorsun sen ya.
Bunun
Evet.
yarısında başka bir şey yaparım bari.
Evet, hepsini dökmeyelim. Onu da başka bir şeyde kullanırız.
Şimdi
Şimdi neresini yapacaksın?
yapraklarını.
Yaprakları. Cemre de kıyafetini yapacakmış. Ben ona yardım edeyim, kıyafetini çıkartayım.
Evet. Bir de açtım.
Cemre şimdi mor yapacak üstünü. Böyle yavaş yavaş hepsini dök anneciğim. Şöyle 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 şöyle.
Tamam.
Hepsini az az dök ki sonra onları yayalım.
Hı, tamam. Bu kalsın. Başka bir şey de kullanırız. Şimdi onları böyle elinle yay. Evet. Ece de çiçeklerin yapraklarını yapmaya başlamış.
Çıktı.
Bir şey olmaz. Olsun, tavşanın kulağında başka bir şey yaparız.
Acı kızım.
Evet. Şimdi
Şimdi kıyafeti.
Burada başka bir şey kullanırım.
Kıyafet.
evet, kıyafetini, pantolonu, jilesi varmış, jilesi.
Kıyafet.
Mavi mi yapacaksın jilesini? Kırmızı mı?
Ben kırmızı yapacağım.
Evet, jilesini kırmızı yapacakmış.
Ben şurasını.
Tamam. Ece sen şimdi neresini yapacaksın?
Tabii ki de şurası. Tekerlerini.
Tekerleri. Paten mi kayıyor bu çocuk?
Evet. Ya da yüzünü yapacağım.
Ha, yüzünü yapacakmış Cem, Ecre.
Beyaz renk.
Tamam.
Pasan kayıyor baksana.
Evet, paten kayıyormuş onunki. Senin kızın da güneşleniyor. Geziyor tavşanıyla.
Hayır.
Ne?
Emre gelsin diye şarkı almışlar.
<laughs> Evet, tamam. Güneş gelmesin diye şapka almış Cemre'nin kızı. Şimdi Cemre'nin kıyafetini çıkartalım. Onu boyasın.
Açayım.
Evet, Cemre şimdi kıyafetini kırmızı yapıyor. Şöyle her yere dök anneciğim. Sonra dağıtacaksın.
Ay burnu çıkıyor. Tamam.
Ece de çocuğun yüzünü çıkarmaya çalışıyor.
Burnu çıkıyor.
Bence oldu, güzel oldu.
Dur.
Evet, güzel oldu.
Oldu bence.
Bence de oldu. Ne renk yapacaksın şimdi sen yüzünü?
Tabii ki de beyaz.
Beyaz. Keşke ten rengi olsaydı ya.
Ama ten rengimiz yok.
Ten rengi koymamışlar.
Evet. Ama burada ten rengi var.
Ten rengi kum koymamışlar. Evet ama bizim ten rengimiz yok.
Evet.
Beyaz yapıyor.
Evet. Bakayım.
Beyaz yüzlü çocuk. Ten rengi olsaydı iyi olacaktı Ecre ya.
Bence beyaz da güzel.
Beyaz da güzel ama bence ten rengi daha güzel olabilirdi.
Evet.
Ecre Hüma yüzünü beyaz yapmayı tercih etti. Keşke ten rengi olsaydı ama işte ten rengi olmayınca beyaz oldu yüzü.
Evet.
Şimdi
Şimdi neresini yapacaksın? Çimenleri yapacak. E ne renk yapacaksın Ece o çimenleri? Yeşilin az kalmış.
yeşil.
O yüzden dikkatli kullan yeşilini. Yetmeyebilir.
Taktik kullandım.
Evet, böyle yeşili açıyor. Çimenler yeşil yapıyoruz. Ya
Evet.
Evet, şöyle kut koysaydım.
çok asla koymuşlar.
Düzü İçinde.
Evet, çok koymaları gerekiyordu ama az koymuşlar. Yetmedi.
Bunlar yemek için oluyor.
Şöyle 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 yapsak Ecre.
Düzeltini koltuğa, koltuğa diyelim, tamam mı anne?
Hı.
Bir dahakine diyelim.
Yarısı.
Şöyle şöyle yapalım anneciğim. Bence oraya yeter. Buraya koy Ece, diğer tarafı.
Ben biraz yani.
Tamam, onu dağıtırız. Şöyle şöyle dağıtalım.
Hadi dağıtıyor.
Diğer tarafa.
Hadi dağıtıyorum böyle.
Bakayım. Cemre de rengarenk bulut yapıyor.
Evet. Bunların içinde.
<laughs> Evet. Onun içindekileri koydun değil mi Cemre?
Ama şuna kaldı bir tek.
Rengarenk bulut. Evet, onlar, onlarla da başka yerlerini yapacağız.
Kaldı. Şu.
Bak senin de çimenler var.
Evet.
Senin de çimenlerini yaparız. Cim yeşilden bak, bu yeşil sana yeter. Sana bıraktık biraz.
Değil mi anne? Anne birazcık kaldı tam.
Evet, döktük. Şimdi
Şimdi biraz karıştı.
bir şey olmaz anneciğim o kadar da. Ne yapalım? Mecbur karışıyorlar. Aa, evet, çok güzel oldu. Rengarenkli. Biraz böyle turunculu pembeli bir bulut oldu. Evet, saçı da var. Pembe. Ablanın pembesinden alırız biraz saçına. E sen onun yeşilinden aldın Ecre. Biz de senin pembenden alacağız birazcık.
Evet, bırak.
Çimenleri ne renk yapacaksın?
Şimdi böyle. Evet.
Çimenleri. Tamam.
Evet.
Evet.
Bir.
Cemre'ninkini ben açtım. Cemre şimdi yeşil çimenleri yapacak.
Dağıtıyorum.
Dağıtacak.
Ay.
Dağıtıyorum.
Ah, pembe. Pembe yapmış üstünü Ecre. Çok tatlı oldu ya. Orasını yapmamış mısın?
Orayı pembe yapmayacağım.
Ne yapacaksın orayı?
Mor.
Mor. Bak burada mor var biraz Ece. Bundan yapabilirsin.
Evet, sana bıraktım Ece.
Evet, sana bırakmış Cemre. Yap bakalım.
Aa, anne yeşilim kalmadı.
Geri kalanını başka bir renk yaparız. Bakayım Cemre. Yine her yere döktü. Bir yere döktün Cemre. Nasıl dağıtacaksın onu şimdi?
Dağıtıyorum.
Ece de pembeli morlu bir üst yaptı.
Bak böyle.
Bakayım. Çok güzel. Evet. Rengarenk bir kız oldu.
Şimdi
Evet.
Ya.
gözleri fixleyeceğim.
Benimki daha bitmiyor.
Bence pantolonu yap Ece. Gözlerin içi öyle kalacak galiba.
Biraz döktüm.
Döküldü mü? Ay, evimiz temizleyeceğiz. Çocuklar etkinlik yapacak. Anneler temizleyecek. Şaka yapıyor.
Babalar yemek sefer diyor, anneler de uyar diyor.
<laughs> Şimdi ne renk pantolon Ecre?
Mavim de kalmadı.
Bence mavi. Bence mavi.
Ben, ben böyle.
Mavim, mavim de
Rengarenk mi yine? <laughs>
Biraz karıştıralım.
kalmadı.
Biraz karıştır.
Mavim de
Rengarenk pantolon yapacak Ecre.
Dur, şöyle koysak.
Cemre saçlarının diğer yarısını da boyadı pembeye. Ay çok pembe saçlı, çok tatlı bir kız oldu bu ya.
Anne ama su kaldı böyle.
Oraya da ondan dök, rengarenk olandan. Kalanlardan değerlendirmiş olalım hem. Bak ablan kalanlardan rengarenk pantolon yaptı. Şimdi ayakkabısı kaldı değil mi?
Şimdi tamam. Evet. Aktif
Evet. Paten mi bu? Allah Allah.
kaldı zaten.
Patenin altını mı kırmızı yaptın şimdi?
Aa, bana lazım olabilir.
Evet. Patenin altını kırmızı yapmış Ecre. Geri kalanı ne renk yapacaksın peki?
Son iki rengim kaldı.
Evet, son mor ve mavin kaldı. Onları nerede değerlendireceksin?
Yapmamış.
Evet, buraları yapmamışız. Evet. Ha, aferin bak. Bayağı öğrendin yapmayı. Bir dahakine daha iyi yaparsın Cemre.
Ama bir daha en araba yapalım.
Araba. Bir dahakine araba yapalım.
Ama kırmızım da bitti.
Tamam. Tamam, zaten senin resmin bitti.
Evet.
Bakayım.
Bak sonra şurası kaldı.
Çok güzel olmuş. Pembe saçlı.
Ama burası kalmış.
Orası mı kaldı? Ayakkabıların devamı da mor. Mor oluyor. Mor ayakkabı yapıyor. Şimdi ayakkabısını da bitirdi. Yapmadığı yerleri yapıyor. Sonra yolu yapacağız. Şimdi de mavi yapıyoruz. Az kaldı, bitiyor Ecre. Çok dikkatli. Evet, Ece şimdi yolu yapıyor. Çıkardı. Sadece bir yer kaldı. Orayı çıkartıyor şimdi şöyle. Yolu yapacağız ve bitecek. Evet. Bunlarla mı yapıyoruz Ece?
Evet.
Şu kalan boyalarımızla yapacakmışız.
Biraz daha karıştıralım.
Bakalım. Çok güzel oldu Ece resmin.
Bu da kırmızı.
Şöyle dök. Bence önce büyük yeri yap Ecre. Büyük tarafı. Büyük.
Hayır.
Orayı mı yapacaksın önce? Evet, büyük yolda yapıyoruz. Ece şimdi büyük yolu yapıyor. Dağıtmak da zor bunları. Yapıştığı için hemen dağılmıyor. Bir yerde kalıyor değil mi Ecre? Yapıştığı yerde kalıyor. O yüzden elle dağıtmak daha iyi. Ecre böyle eliyle az az koyuyor. Hemen dağıtıp gelelim biz bunları değil mi Ecre?
Evet.
Ecre yolu yaptı. Şimdi gözlüğün içini unutmuşuz. Gözlüğün içini yapıyor rengarenk.
Bitti galiba değil mi Ecre? Kum boyamamız.
Evet.
Evet, biraz uzun sürdü ama bitirdik sonunda.
Bakın.
Göster bakalım anneciğim. Şöyle kaldırıp bir göster bakalım bize.
Evet.
Evet, bakın çok güzel oldu ya. Evet. Bugünlük etkinliğimizi de bitirdik değil mi Ecre?
Evet.
Evet. Ne diyoruz?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Evet, Ecre bir şey daha diyecekmiş. Ne diyecektin Ecre?
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.